Devleti Aliye Osmaniye ve Üstad'ın Darwinizm ve materyalizme karşı vermiş olduğu mücadele yanlış yorumlamanızı size hiç yakıştıramadım. Bülent Şüküroğlu. Devleti Ali Osmaniye Darwinizme karşı ne mücadele vermiş? Darwinizmin geçersizliğini anlatan kitap bastırıp üniversitelerde okutmuş mu? Bütün okullarda Darwinizm okutuluyordu Osmanlı döneminde. Ve o kesintisiz devam etti. Şu ana kadar da devam ediyor. Osmanlı döneminde Darwinizm yoktu da sonra ortaya çıkmış değil. Abdülhamit döneminde vardı. Şu anda da var. Biz ruhunu öldürdük. Ama devletten bu sistemi nasıl kaldıralım biz? O zamanda da ilkokul, ortaokul, lisede, üniversitede Darwinizm anlatılıyordu Osmanlı'da. Şu anda da Darwinizm, materyalizm anlatılıyor.
Evet.
Üstad hiçbir şekilde Darwinizmin geçersizliğini anlatan bir eser yazmamıştır. Mehdi'ye bırakmıştır. Mehdi kaldıracak dedi Darwinizmi Bediüzzaman. Dürüst davranmıştı Bediüzzaman. Yani benim ilmim, benim bilgim buna yeterli değil dedi. Benim yapacağım iş değil dedi bu.
Evet.
Bunu ancak Mehdi yapabilirdi hayatın geniş dairesinde. Mehdi ve şakirtleri gelir diyor. Cenab-ı Hakk'ın izniyle bu tohumlar sümbüllenir. Biz de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz diyor. Ben yapacağım demiyor. Yani deccaliyetin yıkılışını, Darwinizmin yıkılışını Mehdi'ye bırakıyor Bediüzzaman.
Evet.
Anlaşılmayacak gibi değil.